Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yazılım öğrenerek gidebileceğiniz 10 ülkeden bahsedeceğim. Bu videoyu Kariyer Mimarı Bilişim Teknolojileri Akademisi sponsorluğunda çekiyoruz. Yazılım uzmanlığı bildiğiniz gibi uluslararası alanda en kolay iş bulunabilecek mesleklerden bir tanesi. İster uzaktan remote çalışın, ister o ülkede yaşayarak çalışın, kolayca geçiminizi sağlayacak kadar para kazanabilirsiniz. Geçimi sağlamak işin kolay kısmı, fazlasını da kazanırsınız. Hadi şimdi gelin sebepleriyle birlikte bu 10 ülkeye bir göz atalım. Avustralya. Benim de tercih ettiğim ve gittiğim ülke. IT alanındaysanız, yazılım alanındaysanız çok rahat bir biçimde gidebilirsiniz. Çünkü bu alandakilere öncelik veren bir göçmen programları var. Skill Select isimli bir program aracılığıyla puan topluyorsunuz. Yaş, eğitim, deneyim, dil bilgisi gibi bilgiler sayesinde topladığınız puan artıyor. Belli bir puan eşiğine geldiğinizde de kabulü almış oluyorsunuz. Türkçe biliyor olmanız size artı 5 puan getirecek. Resmi dil İngilizce, ikinci bir dil öğrenmenize gerek yok. Ben de mesleki uzmanlık üzerinden Avustralya'ya gittim ve kalıcı bir oturum sahibi oldum. Polonya. Doğu Avrupa'da hızla büyüyen bir IT pazarı var. Yaşam maliyetleri Batı Avrupa'ya göre daha düşük. İngilizce konuşulan şirketlerin sayısı her geçen gün artıyor ve işini önceden bulduğunda vize süreçleri hiç takılmadan rahatça ilerliyor. Son yıllarda oyun sektöründe çok hızlı büyümüş ülkelerden bir tanesi. İlk girişin kolaylığı ve Avrupa Birliği'nde bulunduğu için sonrasında diğer ülkelere geçişin kolaylığı sebebiyle belki de başlangıç noktasında en çok tercih edilen ülkelerden bir tanesi. İngiltere. Brexit sonrasında yetenekli çalışanlara daha fazla yer açtılar. Skilled Worker Visa programı sayesinde bir iş bulduğunda kendini kolayca Türkiye'den Londra'ya ışınlayabiliyorsun. Bu program sayesinde ve tabii ki yeteneklerin sayesinde vize problem olmaktan çıkıyor. Teknoloji alanında vize almak isteyenlere danışmanlık veren çok sayıda firma var. Bunlar da senin hazırlık ve taşınma süreçlerini kolaylaştırıyorlar. İngiltere'de çok sayıda Türk yaşadığı için de sosyal çevre bulman ve uyum sürecini rahatlıkla atlatabilmen mümkün oluyor. Almanya. Yazılımcı olarak yurt dışına gitmenin belki de en bilinen ve belki de en kolay yollarından bir tanesi. Neden Almanya bu kadar kolay? Çünkü mavi kart, Blue Card adını verdikleri bir sistemleri var ve eğer ki bilişim alanında hizmet sunabilir durumdaysanız birçok kolaylıktan faydalanabiliyorsunuz. Blue Card sistemi vasıflı çalışanlar için özel olarak hazırlanmış bir sistem. İngilizce biliyorsanız iş bulmanız mümkün. Almanca şart değil ama Almanca biliyorsanız bu tabii ki işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Üstelik Almanya'da çok büyük bir Türk topluluğu var. Yani sosyal anlamda da destek almak, kazık yemek gibi şeyler çok kolay olacaktır. Estonya.
Küçük bir ülke olduğuna bakmayın. Avrupa'da teknolojinin öncü ülkelerinden bir tanesi. E-Residency programıyla Estonya vatandaşı olmadan dijital Estonya vatandaşı olabiliyorsun, şirket kurabiliyorsun, kendi işletmeni yönetip büyütebiliyorsun. Ayrıca bir startup fikrin varsa Estonya Startup vizesine de başvurabilirsin. Ülkede herkes İngilizce konuşuyor, ülkede her şey dijital olarak yürüyor. Yani hayatın senin için kolay olacağı ülkelerden bir tanesi. Amerika Birleşik Devletleri. Zor bir ülke, rekabet yoğun ama potansiyelin de en yüksek olduğu ülke belki de burası. H1B vizesiyle teknoloji şirketlerinde çalışmak mümkün. Ama bir sponsor bulmak şart. Ya da kendi startup'ını kurup O1 gibi bir yetenek vizesine başvurabilirsin. Ve yine Türk topluluğunun yaygın olduğu ülkelerden bir tanesi. Zorlanmazsın ya da zorlarlar, bilmiyorum. <laughs> Hollanda. Hollanda'da çok sayıda startup ve teknoloji şirketi var. Ve doğrudan İngilizce konuşuyorlar. Yani ekstra bir dil öğrenme zorluğu da yok. Ayrıca vize ve oturum işlemleri Avrupa ortalamasına göre oldukça şeffaf ve hızlı işliyor. Amsterdam gibi şehirlerde kültürel çeşitlilik oldukça yüksek. Bu sayede farklı milletlerden çalışanlarla kolayca kaynaşabiliyorsun. Kanada. Kanada'nın sunduğu en büyük rahatlık yazılımcılar için sunulan Global Talent Stream programı. Bu sistem sayesinde yazılım ve teknoloji mesleklerine oldukça rahat ve hızlı bir şekilde vize veriliyor. Ayrıca Express Entry adında bir puanlama sistemleri var. Yazılım sektöründe olmanız puanlarınızı arttırmanız için büyük bir avantaj. Eğitimli göçmenlere öncelik tanıyan Kanada en göçmen dostu ülkelerden bir tanesi. İrlanda, Avrupa'nın teknoloji merkezi. Google, Facebook, Amazon gibi devlerin Avrupa merkezlerinin bulunduğu ülke. Ana dili İngilizce, dolayısıyla ekstra bir dil bariyeri burada da söz konusu değil. Vize süreçleri çok karmaşık değil ve gitmeden işinizi bulma imkanınız var. İş bulduktan sonra da bu süreçler çok rahat ve kolay işliyor. Her seferinde Çekoslovakya ya da Çek Cumhuriyeti demeye çalıştığım Çekya. Prag gibi büyük şehirlerde teknoloji sektörü de hızla büyümeye devam ediyor. Employee Card adında uzun süreli oturum sağlayan bir vize türü var. İngilizce bilen yazılımcılara talep artıyor ve tabii ki Batı Avrupa'ya göre yaşam maliyetleri daha uygun ve daha rahat bir yaşam sürmek mümkün. Aynı Polonya gibi kolay gidip kolayca başlayabileceğin bir kariyerle Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelere yine kolayca sıçraman mümkün olacak. Sonuç olarak doğru planlama, güzel bir portföy hazırlığı ve gitmek istediğin ülkenin vize süreçlerine göre yapacağın bir ön hazırlık planlamanın ardından çok kolay bir biçimde kendini Avrupa'ya ve listede bulunan Amerika'ya belki de gönderebilirsin. Almanya, Hollanda, Kanada gibi ülkeler diğerleri arasından biraz daha sıyrılıyor ve daha yüksek yaşam şartları sağlıyor. Ama bunun dışında Polonya'yı, Çekya'yı düşündüğümüzde düşük maliyetler, kolay gidiş, bir basamak olarak Avrupa Birliği'ne giriş kapısı olarak kullanılması anlamında da bu ülkelerde ön plana çıkıyorlar. Bu ülkelerin her birinde çalışan yazılımcı arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, tanıdıklarımız var Bunları da zaman içerisinde konuk olarak alıyor olacağız ve her ülke için ayrıca o ülkeye özel bir video çekiyor olacağız. Eğer ilgini çektiyse sen de yorumlara hangi ülkeye gitmek istediğini yaz. Burada bulunmayan bir ülke ise onu da eklemeyi ihmal etme. Ona özel de bir video çekebiliriz. Sponsorumuz Kariyer Mimarı'nın da web sitesini ziyaret etmeyi unutma. Linki aşağıya bırakıyorum. Yazılım kart eğitimine kaydolarak çok sayıda yazılım eğitimine erişebilir ve aynı zamanda İngilizce eğitimini de ücretsiz olarak alabilirsin. Sonraki yurt dışı videoları için bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hayatta kalın.